Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Çağlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oynayacağım. Karakter sıkıntı değil. Karakterimi bugünlük böyle yapmak istedim. Bugün arkadaşlar size hayatımdan bahsedeceğim. Nasıl YouTube'a başladığımı, nasıl olduğunu söyleyeceğim. Yani arkadaşlar, ben aslında YouTube'a başlamayı hiç düşünmüyordum. Hatta öyle bir öyle değil düşünmüyordum. Hatta YouTube'u hiç sevmiyordum bir zamanlar. Yani Instagram filan daha çok seviyordum. YouTube'u hiç sevmiyordum. Sonra birazcık sevdim. Ama daha çok Instagram'ı seviyordum. Ama YouTube Shorts'ları çok seviyordum. O yüzden zaten Instagram'ı yani olmadığı için ben de öyle yapmak zorunda kaldım. Yani YouTube Shorts izlemeye başladım. Sonra uyudum. Uyuduğum zaman bir tane bir şey geldi rüyama. Rüyamda şöyle bir şey diyordu. YouTube'a başlamalısın, YouTube'a başla, YouTube'a başla diye bir şey diyordu. Ben de YouTube'a o günden sonra başladım. Adımı da Retrocaklar 42 koydum. Niye? Bana niye diye soracaksanız ki eğer, ben aslında retro videoları çekmek istiyordum ama sonra GTA videoları çektim. Uzun zamandır GTA videolar gelmiyordu GTA 6 mobilden sonra. Yani GTA videoları gelecek evet ama yani ben şu anda oraya olmasaydı YouTube'a başlamamıştım. YouTube'a başlamadığım için 62 abonem de gelmeyecekti. Evet arkadaşlar, dediğim gibi. İşte ben böyle YouTube'a başladım. Ama nasıl bir Allah. Ama nasıl bitireceğim? YouTube'u bitirmemeyi de düşünüyorum. Yani emekli olmayacağım. YouTube sevdiğim bir tane aktivite. YouTuber, diğer YouTuber'lar gibi videolar çekmesem de ölüp duruyorum. Nedenini sormayın. Çünkü zor oynuyorum şu anda.
İşte ben o gün beri YouTube'a başlamak hayali kurdum. Sonra benim eski bir tane bilgisayarım var, tamam mı? Ondan video çekmiştim. Eski bilgisayarımı bilenler, ilk videomu görenler bilir. İşte o ilk videomda ses kalitesi acayip kötüydü. Ses kalitesi, görüntü kalitesi öyle böyle değil kötüydü. Ben de dedim ki ben YouTube'u gerçekten bırakacağım dedim. Aa, bunlara basmayacakmışız. Ben de o günden sonra başlamadım. Sonra birkaç ay, hatta birkaç ay, 10-15 ay sonra tekrar YouTube'a başladım. Ama bu sefer tabletimden çektim ve hala tabletimden bu içerikleri tabletimden çekiyorum. Eskisi gibi PC'yi hiç sevmiyorum ben arkadaşlar. Niye bana niye PC'yi sevmiyorsun diyecekler. Orada çok fazla oyun var. Mobilde kalitesiz oyunlar var diyeceksiniz. Ama arkadaşlar ben yani oradaki oyunların piyasası çok güzel, evet. Ama kaliteli, ama oyunlar pahalı. Tam bedava oyunlar da var ama yani bana göre birazcık pahalı. Yani pahalı olmayabilir size göre ama aynı zamanda onda böyle şey yapamıyoruz. Orijinal oyunlar çok pahalı. Terraria mesela. Terraria'nın fiyatı 100 euro oğlum, euro euro. Geçen baktım euro muydu dolar mıydı hatırlamıyorum. Ama Google Play'de çok ucuz. %100 sponsorluk değildir arkadaşlar. Yani ben de o yüzden böyle bir video çektim. Ha, bunlar basmayacakmış. Ben de o yüzden böyle bir tane karar aldım. Bundan sonra tabletimden video çekeceğim. Benden hiç PC videosu beklemeyin arkadaşlar. Çünkü PC videoları kanalda sıfır gelecek. Hiç PC videoları benden beklemeyeceksiniz. Çünkü gelmeyecek. İstediğiniz kadar yorumlara yazsanız yazın ama ben yine de PC videosu çekmeyeceğim. Niye çekmeyeceğim? Hani arkadaşlar zaten PC'yi zar zor yaptım. Zaten PC'm kaliteli değildi yani bilgisayarım. Yani bilgisayarım o kadar kalitesizdi ki.
Yani bakkaldan aldığım çürük hıyar bile ondan da daha iyidir diye diyebilirim. Oğlum görüntü kalitesini siz görmediniz sanırım. Oğlum bak o görüntü kalitesi öyle bir donuyordu, öyle bir kasıyordu. Yani görmeniz gerekiyordu. O ilk videoyu görenler bilmiştir. İnşallah o ilk videoyu silmeyeceğim ama net rezil olacağız. Yani arkadaşlar ben bu yüzden YouTube'a başladım. YouTube'u bitirmeyi yıllar sonra bitirebilirim. Ama bitirmeyebilirim. Yani ben YouTube'u bir keresine bırakmadım. Geri başladım mı başladım. O zaman bir abone bile değildim. Arkadaşlar benim eski bir tane kanalım var. İsmi Pro Çağlar. O benim yıllardır kalan bir hesabım. Bir abone bile olmadı ve o kanal hala duruyor. Bir abone olmadım. 2-3 yıl önce bir tane video çekmiştim. O da PC'dendi. O zaman PC başka bir PC'di. Yani o gün hani öyle bir video paylaşmıştım. Neler olduğunu siz görmediniz ama siz o kanalı net bilmiyorsunuz. Anlamadım ben şimdi burayı. <coughs> Siz o kanalı net bilmiyorsunuz. Çünkü arkadaşlar 0 abonesi var. Aslında 2 abone, yok 1 abone, o 1 abone de benim sayemde olundu. Ben ana kanalımda ona abone oldum. Abone olunca ne oluyor? Abone geliyor. O yüzden biz enayi değiliz. O kanala başlamayı düşünüyor muyum? Hayır, düşünmüyorum. Nedeni ise o kanalın devri geçti. Zaten video çeksem de bir şey ifade edilmeyecek. Yani isterseniz o kanaldaki bir tane video var. Onu izleyebilirsiniz. Ama isterseniz. Yani ben YouTube'a böyle başladım. Böyle bitirebilirim. Ama bitirmeyeceğim uzun bir süre sonra. Sarı kola.
Arkadaşlar yani ben aynı zamanda çok da YouTube'u seven biri değildim. İlk başlarda dedim ama o rüya sayesinde oldum. Sadece YouTube'da YouTube Shorts'ları izliyordum. Başka hiçbir şey izlemiyordum. YouTube Shorts benim için de yok, başka bir şey yoktu yani. Çok uzun parkur. Yani YouTube Shorts izliyordum sadece. Başka hiçbir şey izlemiyor idim. O yüzden yani. YouTube Shorts ve bu parkuru yaptıktan sonra bitireceğim videoyu yalnız. YouTube Shorts ve o rüya benim YouTube'a başlamamı söyledi ve YouTube'a başladım. Evet arkadaşlar. Bunu yapacağım, bu son gerçekten. İşte ben o yüzden YouTube'a başladım. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için ve bu kanala abone olduğunuz için ve bu videoya like atarsanız inşallah en büyük dileğiniz en kısa zamanda gerçekleşir ve abone olup like atarsanız inşallah en kısa zamanda en sevdiğiniz dileğiniz gerçekleşir. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet. Bugünlük videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Bugün de sabahladım. Haberiniz olsun. Neyse ben bir yatmayacağım. Birkaç bir şey yapacağım. Ben tost yiyeceğim ya.